Evet arkadaşlar, zincirimizi taktık arkadaşlar. Sentemiz buradan gördüğün şeklinde aparat var. Zincirimizi takarken dikkat etmemiz konular, buradaki gergi çalışıyor mu ya, içine gelen pisliklere bakın, iyice temizleyin, hava tutun. Ondan sonra bir dördün arkadaşlar zincir seti bu şekilde. Arkadan kitlemesi var. Bu şekilde kilitliyoruz burayı. Gördüğün şekilde burada kitlemesi var. Burayı kilitledikten sonra arkadaşlar şu kayış kısmını, triger dediğimiz e, zinciri gergin takmanız lazım arkadaşlar. Şuradaki bir diş aşağı düşüyor. Bu yüzden bunu gergin şurayı takarken çok dikkat etmeniz lazım. Bir diş, yarım diş falan e, sente kaçık oluyor. O yüzden bu aparatı kullanmanızı tavsiye ederim. E, bu şekilde gördüğün şekilde zincirimizi taktık. Kapağımızı sıktık. Sente ayarını yaptık. Şimdi yağ pompasını falan takacağız. Yağ pompasını da aşağı doğru güzelce temizliğini yapıp devir daimimizi kontrol edip ondan sonra burada topladıktan sonra motor tezgahımıza topladıktan sonra şanzıman üzerine takacağız. Bu şekilde gördüğün şekilde.
Hüseyin abi kolay gelsin.
Eyvallah abim, sağ ol, hoş geldin.
Abi ne yapıyorsun ya? Video.